Quanta Akademi'deyiz. Çıkmış yıllar soru serimize optik konusu, kırılma, renkler ve mercekler başlığı ile devam ediyoruz. iki bin yirmi bir T Y T sorusuyla başlayalım. Penceresi açık olan bir odada merceğin odak noktasına beyaz düz bir kağıt konulduğunda dışarıdaki bir ağacın net bir görüntüsünün kağıt üzerine şekilde gibi oluştuğunu görüyoruz. Kağıt ile K noktası ve K L M N noktaları arasındaki uzaklıklar şekildeki gibi birbirine eşit ve merceğin odak uzaklığı kadarmış. Yani noktalar arası uzaklıklar eşit. Ağacın kağıt üzerine gerçek ters bir görüntüsü oluşmuş şekildeki optik sistemde. Şekildeki mercekle özdeş olan ikinci bir merceği, yani odak noktaları aynı olacak, dikkat edin. Şekildeki beyaz kağıdı K L M N noktalarından uygun olanlara yerleştirerek kağıt üzerinde ağacın düz ve öncekiyle aynı büyüklükte net bir görüntüsünün elde edilmesi istenmektedir. Buna göre şekildeki merceğin konumunun sabit kalma koşuluyla ikinci mercek ve kağıt şekildeki noktalardan hangilerine yerleştirilebilir diye bize sorulmuş. Zor bir soru gibi görünüyor ancak gerçekten kolay bir soru. Bir şekilde pencere ve mercekten kırılan ışınlar beyaz kağıt üzerine ağacın ters bir görüntüsünü oluşturmuş. Görüntünün boyuna H diyelim. Öyle bir yere odak uzaklığı F olan ikinci bir mercek koyacağız ki şekildeki cismin ters ve eşit boyda görüntüsünü oluşturacağız. Ve perde üzerine, yani beyaz kağıt üzerine düşüreceğiz. İsterseniz büyük görselde göstereyim. Şekildeki sistemde pencere ve mercek sisteminden kırılan ışın ağacın beyaz kağıt üzerine düşürülen gerçek ve ters bir görüntüsünü elde etmiş. Öyle bir yere mercek koyacağız ki kağıt üzerine düşürülebilen, yani gerçek bir görüntü oluşturacağız ve ağaç ile ters bir görüntü oluşturacağız. Demek ki mercek, ince kenarlı mercek L noktasında olsun ki ağacın görüntüsü N noktasında, yani iki F'teki cismin görüntüsü iki F'te kendisine göre ters ve eşit boyda oluşsun. Dolayısıyla beyaz kağıt N noktasına konulmalı. Çünkü kağıt üzerine düşürülebilen gerçek bir görüntü oluştu. Eşit boyda bir görüntü oluştu. Mercek de L'ye konulmalı ki iki F'teki cismin görüntüsü iki F'te kendisine eşit boyda ters ve gerçek oluşsun. Merceklerde görüntü oluşumu için gerçekten mükemmel yeni nesil bir soruydu. Bu sorudan korkup çözmeyen çok fazla öğrenci olmuştur. Lütfen buradaki laf kalabalığına aldanmayın. Sizden istenilen ve sizin öğrenmenizi bekledikleri kazanımlar için gerçekten uygun güzel bir sorudur. Basit kazanımımız neydi? iki F'teki cismin görüntüsü iki F'te kendisine eşit boyda ve ters görüntü oluşturması gerçek bir görüntü oluştuğu için beyaz kağıt üzerine düşmüştür. O halde kağıdın konumu ne? Merceğin konumu L noktası olmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği, L ve N. Lütfen doğru sütuna geçirmeyi unutmayınız. Çözdüğünüz soruya yazık olmasın. iki bin on dokuz T Y T sorusuyla devam ediyorum. Onur ağaç kütükleri kullanarak lokantasını işaret eden ve arka fonu siyah olan şekil birdeki tabelayı yapıyor. Tabelanın arka fonu siyah ve yazı ağaç kütüklerinden oluşmuş. Bu tabelanın lokantasının önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilebilmesi için Kütüklerle oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Onur'un kullanacağı değişik boya seçenekleri içerisinde bütün boyalar siyon, magenta ve sarı renk ve bunların karışımlarından oluşmaktadır. Boya renklerini biliyoruz. Otomobil farlarının ise kırmızı, yeşil ve mavi renkli ışınların farklı oranda birleşiminden oluşan karışım sarısı. Yani otomobil rengi karışım sarı rengi. Verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyandığı duruma göre fark edilmesi daha zor olur. Yani sarı ışığın yansımamasını istiyor bizden. Tabelanın arkası siyah olduğu için üzerine düşürülen bütün ışınları soğuracaktır. Eğer harfleri üzerine düşürülen ışınlar da yansımazsa, sarı ışın lokanta harfleri üzerinden yansımazsa lokanta yazısı gözükmez. Doğru cevap hemen işaretlenebilir. A seçeneği mavi. Mavi ile boyanan L harfi sarı ışık altında siyah görüneceği için, yani sarı ışık maviden yansımayacağı için tabelanın arka planı siyah, harfler siyah olduğu için lokanta yazısı okunamayacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakın isterseniz. Sarı, sarı üzerinden yansıyacaktır. Karışım sarı, yeşil üzerinden yansıyacaktır kendini oluşturduğu için gördüğümüz gibi. Kırmızı yüzeyden karışım sarı rengi yansıyacaktır ve siyon yüzeyden kendisini oluşturduğu için karışım sarı rengi yansıyacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği gerçekten renkler için güzel bir yeni nesil soruydu. Yine çok uzun bir laf kalabalığı var. Aslında soru çok kısa bir sürede çözülüyor. Bu bilgileri bildiğinizi düşünürseniz direkt giriş cümlesi ve soru kökü okularak da çözülebilecek bir soru. iki bin on sekiz T Y T sorusuyla devam edelim. I ışık ışını K ortamından L ve M ortamlarına geçişi şekil bir ve şekil ikide verilmiştir görüyoruz. Buna göre I ışını L ortamından M ortamına geçerken şekildeki yolların hangilerini izleyebilir diye bize sorulmuş. İlk durumu inceleyelim hemen. Işın aynen geçemedi, normale yaklaştı. Demek ki çok yoğun ortama giriyor. L büyüktür K. Işın aynen geçemedi, normalden uzaklaştı. Demek ki az yoğun ortama giriyor. K büyüktür M. O halde ikisini birleştirirsek L büyüktür K büyüktür M kırıcılık indisleri arasındaki ilişki. Bizden L'den M'ye geçmesi isteniyor aynı açı altında. Ortamlar arasındaki fark arttığı için daha fazla kırılmasını bekliyoruz ve çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesini bekliyoruz. Demek ki normalden uzaklaşmalı. Burada normale yaklaştığına göre çok yoğun ortamdan az yoğun ortama birinci durum olmaz. İkinci durumda tam yansıma olmuştur. Olabilir. Biliyoruz ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama tam yansıma yapabilir. Sınır açısı yapabilir ve normalden uzaklaşarak kırılabilir. Doğru cevabımız iki, üç ve dört. E seçeneği yine kırılma için güzel bir yeni nesil soruydu. iki bin on yedi Y G S sorusuyla devam edelim. Bir kalem üzerine düşen beyaz ışıktan sadece kırmızı olanı soğurup diğerlerini yansıtıyorsa bu kalem hangi renkte görünür diye bize sorulmuş. Biliyoruz ki beyaz ışık üç ana rengin birleşimiyle oluşur. Kırmızı, yeşil ve mavi. Eğer bir yüzey, bir kalem olabilir. Kırmızıyı soğuruyorsa, kırmızıyı yansıtmıyorsa yansıttığı renklerde görünecektir. Kuvvetli yansıttığı renklerde. Demek ki göz kalemi yeşil artı mavinin birleşimi siyon renginde görmelidir. Doğru cevabımız D seçeneği.
Tekrar ediyorum, göz göze ulaşan kuvvetli yansıyan ışınların renginde cisimleri görecektir. Göze kırmızı ve yeşil ulaştığı için, kırmızı ve yeşil eşit şiddette ulaştığı için göz kalemi siyon renginde, yani D seçeneğindeki gibi görmelidir. Gördüğümüz gibi renkler konusu üniversite sınavında oldukça çok sayıda soru gelen bir konu. Lütfen konu anlatım videomuzdan renkler konusunu bir kere daha dinleyiniz. Bolca örnek çözünüz. Çalıştığınız çoğu kaynak tarafından yanlış aktarıldığı için lütfen benim anlatımıma ve bilimsel bilgime güveniniz. iki bin on yedi Y G S sorusuyla devam ediyorum. Işık çok kırıcı ortamdan az kırıcı başka bir ortama geçerken gelme açısına bağlı olarak az kırıcı ortama kırılmak yerine geldiği ortama geri dönebilir. Bu olaya ne diyoruz? Tam yansıma. Bizlere tam yansıma olayını anlatmış. Buna göre olaylarından hangileri tam yansıma olayının bir sonucudur? Bakalım, balıkların suyun yüzeyinde diğer balıkların yansımasını görmesi. Örneğin burada bir balık varsa balıktan gelen ışın tam yansımaya uğrayarak burada bulunan bir balığa ulaşmıştır. O halde buradaki balık, örneğin bu A balığı olsun, B balığının görüntüsünü kendisiyle aynı doğrultuda, yani göz hizasında yüzeyde yansıma şeklinde görecektir. Buradaki olay tam yansımanın direkt bir açıklamasıdır. Biliyoruz ki tam yansıma olabilmesi için, yani yansıma olayında yansıma şartlarının sağlanabilmesi için gelme açısının sınır açısından büyük olması yeterlidir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısından büyük açıyla gelen ışınlar tam yansımaya uğrayarak geldiği ortama geri dönerler. Direkt tam yansımanın bir açıklaması olduğu için birinci öncül oldu. İkinci öncüle bakalım. Yakınsak bir mercekten bakıldığında uzaktaki cisimlerin ters görünmesi olmadı. Sadece şuradan bile anlayabiliriz. Yakınsak bir mercek hava ortamında olduğunu düşünelim. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama tam yansıma olayından bahsedemeyiz. Ya da şekildeki cismin görüntüsü, örneğin iki F'in dışındaki cismin görüntüsü F ile iki F arasında ters ve perdeye düşürülebilir gerçek bir görüntüsü oluştu. Bu gerçek görüntü oluşma olayı kırılmanın bir sonucudur. Tam yansımanın bir sonucu değildir. İkinci öncül olmadı. Üçüncü öncüle bakalım. Işığın fiber optik kablonun içerisinden dışarı çıkmadan iletilmesi direkt tam yansıma olayıdır. Konu anlatım videomuzda bahsettik, hatırlayın. Veri iletimi kablolarda tam yansıma şeklinde kayıpsız bir şekilde olmaktadır. Verilerin tam yansıma olayıyla ışık hızıyla fiber optik kablolarda iletilmesi olayı olduğu için oldukça yüksektir ve bu nedenle bakır kablolara göre fiber optik kablolar oldukça avantajlıdır. Üçüncü öncülde oldu. Doğru cevabımız tam yansıma olayının birebir örneklerini içerdiği için bir ve üç D seçeneği. Yine tam yansıma olayı ile ilgili çöllerde oluşan serap olayı, asfalt üzerinde oluşan serap olayı, gemilerin ters görünmesi, fiber optik kablolar, havuz ışıklandırmaları, yani çok fazla sayıda örneği anlattığım konu anlatım videomuza bakınız. Tekrar karşımıza çıkabilecek kazanımların üzerinde uzun uzun durduğu bir konudur. Lütfen gereken önemi veriniz. iki bin on altı Y G S sorusuyla devam edelim. Işığı oluşturan renklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Yine bir renk bilgisi sorusu. Dikkatlice dinleyelim. Tüm renkler birleştiğinde siyah renk elde edilir. Işık renginden bahsediyoruz. Dikkat edin, boya rengi değil.
Dolayısıyla ışık renklerinin tüm renkleri birleştiğinde siyah değil beyaz renk elde edilir. Birinci öncülümüz yanlıştır. İsterseniz tekrar edelim. Işığın ana renkleri neydi? Kırmızı, yeşil ve mavi. Kırmızı ve yeşilin birleşimi neydi? Sarı renkli ışık, kırmızı ve mavi ışının eşit oranda birleşimi magenta. Yeşil ve mavinin eşit oranda birleşimi siyon rengi ve kırmızı, yeşil ve mavinin eşit oranda birleşimi beyaz ışığı oluşturuyordu. Tüm renklerin birleşmesiyle siyah renk elde edilmesi için boya renklerinin eşit oranda karışımı gerekmektedir. Birinci öncül dediğim gibi yanlıştır. İkinci öncüle bakalım. Beyaz ışık altında mavi renkli görünen bir kitap yeşil ışık altında mavi renkli görünür demiş. Soruyu şekildeki gibi kurguladım. Beyaz ışık altında mavi görülen bir kitap beyaz ışık kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordan oluşuyorsa mavi renk kuvvetli bir şekilde yansıdığı için göz kitabı mavi renkli görecektir. Burada mavi kitap üzerine yeşil ışık düşürüldüğünde kuvvetli bir şekilde yansımayacağı için göz mavi kitabı siyah olarak görecektir. Yani mavi renkli göremeyecektir. İkinci öncül yanlış. Ve üçüncü öncüle bakalım. Bazı ışıkları insan gözü göremez. Biliyoruz ki elektromanyetik dalgalar radyo dalgalarından görünür ışığa, görünür ışından X ışınlarına kadar büyük ve sürekli bir tayftır. Dolayısıyla bunun sadece küçük bir dalga boyu aralığını kırmızıdan mora görünür ışık bölgesini görebiliyoruz. Diğer ışıklar insan gözünün görebileceği aralığın dışındadırlar. Çeşitli cihazlar sayesinde fark edebiliyoruz. Ölçüm yapabiliyoruz. Örneğin kızılötesi kameralar kızılötesi ışınları görünür ışığa çevirerek görülebilir hale getirmektedir. Dolayısıyla bazı ışıkları insan gözü göremez doğru bir öncül. Doğru cevabımız yalnız üç C seçeneği. Gerçekten elektromanyetik dalgalar için, ışığın renkleri için oldukça çok sayıda kazanım içeren güzel bir soruydu. iki bin on üç Y G S sorusuyla devam ediyorum. Beyaz ışık şekildeki bir iki üç düzeneklerine gönderildiğinde mor ve kırmızı renklerine ayrışması hangilerindeki gibi olur diye bize sorulmuş. Tek tek inceleyelim. Beyaz ışık iki tane kırılmaya uğrayarak şekildeki gibi yoluna devam etmiştir. Paralel yüzlü ortamlar olduğuna dikkat edelim. Birinci kırılmaya bakalım. Aynen geçemedi. Az kırılan kırmızı, çok kırılan mor. İlk kısım doğru. Diğer kısma bakalım. Biliyoruz ki paralel yüzlü ortamlara alfa açısıyla gelen ışın yine alfa açısıyla çıkmalı. Burada kırmızı ışığın yaptığı açı daha fazla olduğu için ikinci durum olmamıştır. Dikkat edin. Burada mor ve kırmızı farklı açılarda kırılmış. Çıkma açılarının gelme açısına eşit olması gerekirdi. Sonuçta paralel yüzlü ortamlarda gelen ışığın gelme açısı en son durumda aynı ortama aynı açıyla çıkmasını gerektirir. İkinci çizime bakalım. Beyaz ışık aynen geçemedi. Kırmızı daha az kırıldı, mor daha fazla kırıldı. Daha sonra gelen ışınlar küresel yüzeyin merkezinden geldiği için dik gelerek yollarına doğrultu değiştirmeden devam ettiler. Unutmayalım, ayırma yüzeyine dik gelen ışınlar doğrultu değiştirmeden yollarına devam ederler. Çünkü gelme açısı sıfır derecedir. Üçüncü duruma bakalım. Prizmadan ışığın renklerine ayrılarak çıkması durumu. Gördüğümüz gibi kırmızı az kırılarak, mor daha çok kırılarak prizmadan ayrılmıştır. Yani üçüncü çizim doğrudur. Doğru cevabımız iki ve üç E seçeneği. Gerçekten beyaz ışığın yüzeylerdeki davranışı için dikkatli çözülmesi gereken muhteşem ötesi bir soruydu.
Devam edelim. iki bin on bir Y G S bir görünür derinlik sorusu. Şekildeki su dolu kapta su yüzeyinden H derinliğindeki B noktasında bir balık var. H yüksekliğindeki G noktasında da bir gözlemci var. Balığa normale yakın doğrultuda bakan gözlemci balığı su yüzeyinden H bir derinlikte daha yakın görür biliyoruz. Balık da gözlemci su yüzeyinden H iki yükseklikte görüyor. H'tan daha yüksek bir değerde görür biliyoruz. H iki büyüktür H olur. Suyun ışığı kırma indisi dört bölü üç olduğuna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır? Aslında bu şekilde bir matematiksel model sorusu direkt beklemiyorum. Olabilirlik sorusu bekliyorum. Yani sizden bir iki üç öncüllü bir soruyu olabilirlik şeklinde çözmenizi bekleyebilirler. Biliyoruz ki görünür derinlikte kendisinden daha yoğun ortamdaki bir cisme bakan bir gözlemci o cismi olduğundan daha az derinlikte, kırılma indisi az olan bir ortamdaki cisme bakan gözlemci de onu kendisinden daha uzak bir derinlikte algılayacaktır. Dolayısıyla G, B'ye baktığında daha yakın algılayacağı için H bir yüksekliği H'tan az, balık yüzeydeki cismi kendisinden bulunduğu yerden daha yüksekte görecektir. Yani H iki büyüktür H olacaktır. Bu şekilde bir öncüllü soru karşımıza çıkabilir. Bizden H bir bölü H iki oranını istediğine göre bu oranın birden küçük olduğu açıktır. Dolayısıyla C, D ve E seçenekleri direkt elenmektedir. Sizin karşınıza soru bu noktaya kadar çıkabilir. O yüzden es geçmek istemedim, anlatmak istedim. Bu şekilde bir iki üç öncüllü bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Ya da size matematiksel modelini verip çözmenizi bekleyebilirler. Neydi matematiksel modelimiz? Görünür derinlik eşittir gerçek derinlik çarpı gözün bulunduğu ortam bölü cismin bulunduğu ortam. Birinci durum için yapalım. Görünür derinlik H bir kadar eşittir gerçek derinlik H kadar. Gözün bulunduğu ortam havadan bakıyor, bir bölü nereye bakıyor? Suya. Yani dört bölü üç indisli ortama bakıyor. İkinci duruma bakalım. Görünür derinlik ne kadar? H iki kadar, yani gözü daha yüksekte gördü. Sıvı yüksekliğine olan uzaklığı H iki kadar eşittir. Gerçek derinlik yine H kadar. Nereden bakıyor? Sudan, yani dört bölü üçten bakıyor. Nereye bakıyor? Cismin bulunduğu ortam hava. bire bakıyor. Taraf tarafa oranlarsak burada gerekli matematiksel işlemleri yapalım. H'lar birbirini götürdü. İşlemleri lütfen dikkatli yapın. üç bölü dört çarpı bu da ters döndü. üç bölü dört eşittir dokuz bölü on altı olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Dediğim gibi size matematiksel modelini üstte anlatıp altta direkt oranın kaç olduğunu sorabilir. Ya da matematiksel modeli önemsemeyip öncüllü bir şekilde sorabilir. Görünür derinlik için önemlidir. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakan bir göz bulunduğu noktadan daha yakında, daha az bir derinlikte H bir burası. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakan bir göz az yoğun ortamdaki bir cismi bulunduğu yerden daha yüksekte H iki yükseklikte algılayacaktır. H iki büyüktür H birdir. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla H bir bölü H iki oranı birden küçüktür deyip öncüllü bir soru olarak karşımıza çıkabilir dedik. iki bin on yedi L Y S sorusuyla devam ediyorum. Bir ışık ışını özdeş birim karelerden oluşan düzleme yerleştirilmiş, asıl eksenleri çakışık olan yakınsak X ve ıraksak Y merceklerinde kırılarak Belirtilen yolu izlemiştir. X'in odak uzaklığı, Y'nin odak uzaklığı oranı kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen bakalım. Y merceğini önemsemeyin. X merceğine gelen şekildeki dört birim uzaklıktan gelen ışın Y merceği olmasaydı asal ekseni verilen noktada kesecekti. Uzaklıklar birbirine dört birime dört birim eşit olduğu için iki F'e iki F diyebiliriz. Demek ki X merceğinin iki F noktası burasıdır. F noktası burasıdır. Odak uzaklığı iki birimdir diyebiliriz. X'in odak uzaklığını bulduk. Y'ye bakalım. Tek başına Y'yi düşünün. Y merceğine odak doğrultusuna gelen ışın asal eksene paralel yoluna devam etmiştir. Demek ki Y merceğinin odak uzaklığı da iki birimdir. O halde Fx bölü Fy oranı odak uzaklığı ikişer birim olduğu için oranları bir gelecektir. Fx eşittir iki birim. Fy eşittir iki birim. Fx bölü Fy oranı buradan bir çıkacaktır. Doğru cevap C seçeneği. Yine özel ışınlar için karşımıza çıkabilecek güzel bir soruydu. iki bin on altı L Y S sorusuyla devam ediyorum. Renk kuramına göre ışık ve boya renklerinden her biri üç farklı rengin birleşimi ve karışımı ile açıklanır. Buna göre renklerinden hangileri boya rengini açıklamak için kullanılan ana renklerdendir? Lütfen dikkat edin. Işıktaki ana renkler boyadaki ara renklerdir. Işıktaki ara renkler boyadaki ana renklerdir. O halde doğru cevabımız direkt karşımıza çıktı. Kırmızı ve mavi ışıktaki ana renkler olduğuna göre boyadaki ara renklerdir. Işığın ara rengi olan sarı boyanın ana rengidir. Bizden boyanın ana rengi istendiği için doğru cevap yalnız üç, C seçeneği. İsterseniz tekrar edelim. Renkler konusunda bu bilgilere hakim olmanızı istiyorlar. Sürekli aynı şeyleri sormuşlar. Lütfen bu kısmı çok iyi bir şekilde inceleyelim. Konu anlatım videomuzdan renkler konusunu tekrar izleyelim. Neydi ışık için ana renkler? Kırmızı, yeşil, mavi. Kırmızı ile yeşilin birleşimi eşit oranlarda sarı rengi, kırmızı ve mavinin eşit oranlarda birleşimi magenta rengi, yeşil ve mavinin eşit oranlarda birleşimi siyon rengini ve kırmızı, yeşil ve mavinin eşit oranlarda birleşimi beyaz rengi oluşturacaktı. Kırmızı, yeşil, mavi ışıktaki ana renkler, sarı, magenta ve siyon ışıktaki ara renkler, hepsinin birleşimi beyaz rengi. Kırmızı ve yeşilin birleşimi sarıyı, kırmızı, mavinin birleşimi magentayı, yeşil ve mavinin birleşimi siyonu oluşturdu. Bir de tamamlayıcı renkler vardı. Kırmızıyı beyaza tamamlayan siyon rengi, yeşili beyaza tamamlayan magenta rengi, maviyi beyaza tamamlayan sarı rengi gibi. Tamamlayıcı renkler unutmayın. Şimdiye kadar hiç çıkmadı. Belki üniversite sınavında bu yıl çıkar. Işık için beyaza tamamlayan renklerdir. Devam ediyorum. Boya renkleri ışığın ana renkleri, ara renkler, ara renkleri ana renkler olarak tanımlanmıştır renk kuramına göre. Demek ki boyanın ana renkleri nelerdir? Magenta, siyon ve sarı. Magenta, siyon ve sarı olmak üzere. O halde boyanın ara renkleri ne olmalı? Magenta ve sarı için kırmızı, siyon ve sarı için yeşil, magenta ve siyon için mavi ve hepsinin birleşimi siyah rengi oluşturacaktır. Doğru cevap C seçeneği. Boya için ana renk ışığın ara rengi olan sarıdır, magentadır ve siyondur. iki bin on üç L Y S sorusuyla devam edelim. Gördüğümüz gibi yine bir ışıkta renk sorusu. Renk kuramına göre ışığın ve boyanın renklerinin her biri üç farklı değişik renk oranlarının birleşimi ve karışımı ile açıklanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ışık rengini açıklamada kullanılan üç ana renkten bir tanesidir? Doğru cevabımız direkt karşımıza çıktı. Işığın ana renkleri kırmızı, yeşil ve mavidir. Şıklarda bir tek kırmızı olduğu için A seçeneği kırmızıyı işaretledik. Lütfen ışık renklerini ve boya renklerine gereken önemi veriniz. Konu anlatım videomuzu izleyiniz ve bolca soru çözünüz. Yine karşımıza çıkabilir. Optik konusu üniversite sınavında gördüğümüz gibi her yıl kazanımlara uyumlu soruların geldiği ve birbirlerine benzeyen soruların geldiği gerçekten önemli bir konudur. Sizlerden isteğim Zafer Yayınlarından çıkardığımız T Y T Fizik Soru Bankası'ndan optik konusunun tamamını bitirmeniz. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.